Merhaba güzel insanlar. Eğer bir delikli taş bir ardıç ağacına asılıysa bu ne anlama gelir? Bu eski bir Türk geleneğidir. Şamanizm döneminden günümüze kadar gelen bir gelenek. Şu anda bazı bölgelerde Yörükler bu geleneği devam ettiriyor. Bakın yıl 2022 ve bir yolda, şöyle göstereyim size, bir patika yolda yaklaşık 1900 metre yükseklikte bir ardıç ağacında asılı bir delik taş. Bunun anlamı bu bölgede evlenmek isteyen bir genç kız ya da bir genç erkek vardır. Özellikle kız var demektir. Daha önce de bu Yörük obalarının hemen yanındaki ağaçlarda böyle taşlara, delik taşların ardıç ağaçlarına asıldığını görmüştüm. Araştırdım. Böyle bir sonuca ulaştım.